Bir anlat bakalım nasıl oluyor?
İçerisinde kekik, kişniş, pul biber, karabiber, beyaz biber ve bu baharatlıdan sonra sadesi var. İki ürünümüz de pişmiş, yemeğe hazır.
Ekmeğe bakar mısınız? Sos diyoruz değil mi?
Evet, bizim özel mezzeMarin uskumru sosumuz bu. Şöyle sarımsağımı aldım. Çok ufak bir miktar kullanacağım sarımsağımdan. Mayonezimi alıyorum. En son olarak da üzerine güzelce şöyle limonumuzu sıkıyoruz. Ekmeğimizi alıyoruz.
Evet.
mezzeMarin uskumru sosumuzu dip sos olarak sürüyoruz şöyle şefim. Teşekkür ederim.
Buna soğan koysak olur mu?
Tabii ki de şefim olur.
Kırmızı soğan. Daha da güzel olur. Soğan, domates, sos tamam.
Evet.
Ama farklı şeyler de koyabilirler.
Tabii ki de herkesin damak zevki başka olduğu için herkes farklı şeyler koyabilir.
Bütün olarak koyuyoruz.
Evet.
Şu mu diyoruz?
Rokamızı alıyoruz.